Hepinize videodan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte döner efsanesi çekiyoruz. Çok istemiştiniz. Çok değildi. altmış altı kişi mi neydi? Evet arkadaşlar, bugün çekiyoruz ama facecam'i kapatacağım. Neden bilmiyorum. Çünkü çok sıcak. Terimi görmek istemezsiniz. İğrenç olur. Onun için bay bay. O zaman başlayalım. Allah belanı versin. Reklam şimdi mi gelir ya? Bunu şimdi Zahit falan izleyecek yani. Hmm.
Herhangi bir fazla sandviçi ben yiyebilirim.
Hadi bakalım. Koyalım şöyle. Hadi. Biraz fullledim arkadaşlar. Yani neredeyse otomatik. Ve çok hızlı. Alıştım yani ben bu oyuna. Arkadaşlar bu arada böyle sesler geliyorsa ben içimden böyle kendime tempo vermek istiyorum. Onunla. Al, al çocuk adam. Şuna ver. Şuna ver Ayaz. Ayaz baba hadi bakalım. Şuna direkt vereceğim. Hiç vermek istemiyorum. Keyfim çok sıkıldı.
Emrinizdeyim.
Hmm. İki tane istiyor Fakir Bey. Allah Fakir Bey. Oh! Diyordu vallahi. Hadi. Arkadaşlar şimdi şeye vereceğim. Bizim şu gariban acıkmıştır. Ona şimdi yemek vereceğim. Al bakalım. Pişmiş bir dönerleri acaba şu bizim mala versek ne olur? Izgara alırım. Olmayan yemekleri hemen veririm ona. Allah niye? Miden bulanacak ama ye oğlum, ben ne yapayım?
Ne istersen.
Yemek yemektir Allah Allah.
Anlaştık. Herhangi bir fazla sandviçi ben yiyebilirim. Tabii ki. Zevkle.
Ya neyini beğenmiyorsunuz ya? Beğenmiyorsanız gelmeyin Allah Allah. Bana ne kardeşim?
Hemen geliyorum.
Şurada bir de şunu verelim. O şimdi kendini yaşlı biraz arkadaşlar.
Böyle ince mi konuşayım? Yoksa böyle kalın mı konuşayım? Biraz osuracağım, ben bir gideyim osuracağım. Aa, elim. Elim arada kaldı. Belanı versin Allah belanı versin. Ulan adam. Aman basbusa verme. Çok sinirli sever. Allah belanı ver.
Hey!
Allah belanı ver. Basbusa. Al. Para oğlum para, basbusa kullanıyoruz ya. Ne alalım?
Ne istersen.
Verelim. Arkadaşlar o kadar pro oldum ki bu oyunda. Hem adamları öldürüyorum hem de veriyorum müşterilere. Ben bu oyunda bu kadar pro muydum ya? Övmek olmasın ama gerçekten proymuşum arkadaşlar. Tempo, tempo kendim. Tempo.
Emrinizdeyim.
Arkadaşlar ankette gerçekten çok istediğiniz için bu videoyu çekiyorum. Yok. Benim anket ne, ne aklıma geldi bilmiyorum.
Anlaştık. Zevkle. Hemen geliyorum.
Al teyze. Çocuk adama verelim. Bizim bebek hırsız geldi. Verelim şuna. Oradan bir kola alabilir miyiz? Döner boşa gitti ya. Niye verdik?
Arkadaşlar bir reklam izleyeceğim.
Hayatının teklifini aldığında masraflara takılma.
Para lazım sonuçta. Para.
Falım otuz beş yaşında. beş yıldızlı Maldivler tatili ya da yepyeni ev eşyaları Falım'da. Falım otuz beşinci yıl altın paketlerindeki kodu falım nokta com nokta tr'ye gir. Çekilişe katıl. Bu fırsatı kaçırma.
Niye açayım lan? Sen götünü aç. Allah Allah. yedi yüz sekiz lira bir de yirmi altı. Bakalım kaç liramız oldu. Kârdayız arkadaşlar. Biz ne alacaktık?
Okey oynarken en nefret edilen durumlar.
Ha size söylemedik arkadaşlar. Biz ne alacaktık?
bir. Tüm küçük perler. iki. Karışık sayılar.
Arkadaşlar parayı biriktirdik ama size göstereyim.
üç. Bir taşı eksik perler.
yüz bir Okey V I P'yi deneyin.
Aa, ayağım kaşındı lan.
Reklam yok, para yüklemek yok. Giriş yaptığınız her gün ücretsiz olarak çok sayıda çip kazanabilirsiniz. Ve fırsatı yakaladığınızda elinizi kolayca açabilirsiniz. yüz bir Okey V I P. Eğlen ve sohbet et.
Ha, arkadaşlar aklıma bir şey geldi. Bugün size bir haber vereyim bari ya. Bugün bir anket açarım. Ama bugün Car Parking gelecek arkadaşlar. Bir dahaki videoma anket açacağım. Car Parking mi gelsin yoksa neydi ya? Bir düşüneyim. Happy Mod'dan istediğiniz oyunu yükleyeceğim. Ama bilmedi ya, yazamayacağım bu oyunu. Söylemeyin yani. Çık, çıkmaz belki Happy Mod'da. Bazı oyunlar çıkmıyor. Ama Happy Mod'da istediğiniz oyunu yükleyip oynayacağım. Sadece bir kereliğini, sonra silerim oyunu. Ha evet arkadaşlar, bir de şunu alacaktık.
Restoranınızı biraz genişletin. Rest restoranınızı biraz genişletin. Dört müşteriye yer açın. Bu mavi kırık duvarı, restoranınızı biraz genişletin.
Bir de bunu alacağız. Ama ilk önce bunu alacağız.
Dört müşteriye yer açın.
Ondan sonra böyle daha da para gelsin diye ondan sonra bunu alacağız.
Bu mavi kırık duvarı tamir edelim ve fiyatları biraz artıralım.
Hem bugün daha müşteri kazanırız. Bunu alırsak. Ondan sonra bunu alırız.
Restoranınızı biraz gen- Bu mavi kırık duvarı.
Saat kaç? sekiz. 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 Aa ben bunu biliyorum. <laughs> Aa! Kaç dakika oldu tanesini? Evet arkadaşlar, o zaman başla.
Arkadaşlar bakın ne kadar hızlıyım.
Anlaştık.
Döner yapıyorum bak. Bakın böyle bir yetenek gördünüz mü hiç? Göreceksiniz. Ben varken göreceksiniz.
Sorun değil.
Hemen şunları da koysun bizim.
Zevkle.
Biz buna bir isim verek ya. Hocanın bana verdiği kaçın altıncı ismi koyalım mı buna? Bizim öğretmenin adı. Altıncı değil de bilmiyorum da hocanın bana bir verdiği ismi koyacağım. O da Zühtü. Hoca bana bazenleri Zühtü der. Ya niye boş boş yere verdin adamı? Hmm. Hmm. Kendimi. Döner isteyen biri yok ya. Ya ben bir sürü oynuyorum. Ha şuradan bir adam gitsin bari ya. Ne kızıyorsun lan? Biz ona onu mu vermemişiz? Oğlum çok zaman kaybettik ya. Şuna ver ya. Ona niye verdin? O kadar döner yaptık. Ben ona lavaş veririm ya. Gitsin git. Nerelere kadar gideceğim? Rezil ol oğlum rezil. Bir tane de kola istiyor. Bir tane kola mı versek ya şuna?
Hemen geliyorum.
Oo, oğlum ben bu kadar değil miydim ya?
Emrinizdeyim.
Ayağım. Ne oldu lan? Hala ayağıma basarken bile oynuyorum bak. Böyle bir adam göremezsiniz.
Herhangi bir fazla sandviçi ben yiyebilirim.
Şu teyzeye iki tane fanta verelim.
Aa. Şu ablamızı da verelim. Kaçıyordu valla. Bak işe yaramış. İyi ki de basbus almışız arkadaşlar. Siz de bin tane basbus aldım. Bin tane değil de üç yüz tane aldık işte. üç yüz altı tane almıştık. Şimdi bir tane misafir çocuğu geldi. Kaç tanesini harcamış? Ya altı tanesinin hepsini harcadı ya. Aa.
Ne istersen.
Şu teyze kaç saattir bekliyor acaba? Sonunda teyze paramı da verdi, sağ ol ya. Sağ ol teyze.
Anlaştık.
Oğlum ben bu kadar pro muydum ya? Ben pro pro pro. Bana pro deyin artık. Soyguncu C R yediyi değiştirmem ya. Soyguncu C R yediyi artık hiç kimse değiştiremez. Arkadaşlar ben C R yedinin Ronaldo anlamına geldiğini bilmiyordum. Kafamdan uydurdum. Ronaldo çıktı lan. Ronaldo bu videoyu görüyormuş gibi. Huhuy. Diyormuş ki. İngilizce de yazılmış böyle. Senin videonu çok beğendim. Bütün abonelerimi sana vereceğim. Falan fistan. Bana göre çok iyiydi.
Sorun değil.
Çok abonem olmasına rağmen çok kötü videolarım var. Oğlum şaka yapıyorum ben. Çok güzel bence. Topaç. Bugün Türk bayrağı, bayrağıyla topaç yaptım oğlum. Beğenin lan. Git bakalım nerelere kadar gidecek. <gasps> Ablanın üstüne çıktı. Arkadaşlar biz bu gidişle para kâr edeceğiz ya. Ya niye verdiniz ya? Niye verdin ya? Merhaba çocuğum efendim. Merhaba çocuğum efendim. Bu. Gün bitti. Şarkıları kapattığım için yirmi beş müşteri tekrar reklam. Arkadaşlar bu videoyu durdurmayalım. Size bir şey anlatacağız ama bir dakika bekleyin. Arkadaşlar bir şey söyleyecektim ben. Ben facecam'i öyle bir kapattım ki. Neden biliyor musunuz? Yanımda çünkü kim var? Zahit var oğlum. <laughs> Ben bu kadar pro olamazdım. Arkadaşlar on beş dakika geçti, bay bay.